Adım Aysun Toygu. Liseden mezun olduktan sonra baba mesleği. O yüzden biraz da böyle herhalde bir değişiklik olarak algıladım. Daha bir hoş gözüktü gözüme. O yüzden annemin aslında tekrar devam etmemem için <laughs> ısrar etmesine rağmen ben devam ettim. Babam vefatından sonra kendi üzerime aldım. Yani dükkan daha önceden halamındı. Halamdan babama geçti. Babamdan da bana geçti. Ben devam ettim. Böyle de bir şekilde gidiyoruz, ilerliyoruz.
Ben Hatice Toygu. Eskişehir'de doğdum, Eskişehir'de büyüdüm. Liseyi bitiremedim. Babam annem çok arz ediyordu ama ben kendim haylazlığımdan liseyi bitiremedim. Çok üzüldüm. Sonradan daha çok üzüldüm. Evlendim bir astsubayla. Gayet güzel, eşim de iyiydi. 3 tane kızım oldu. Kızlarımın okumasını çok istedim. İkisi üniversiteye de gittiler. Biri işletmeci oldu, biri Çin'in öğretmeni oldu. Ama küçüğümü liseyi bitirdim, okutamadım. İstemedi.
Koşullar çok zor. Esnaflıkta kadının çok farklı bir bakış açısı da var. O da çok zor. Barlar sokağında olmanın verdiği zorluklar var ama ona rağmen gene bir 27 senedir devam ettiriyorum. Böyle de gidecek inşallah diye umut ediyorum. <laughs>
Kazansa da beyzacı kazandı, istemedi. Çiçekçi oldu. Ben de esnaflığı hiç sevmiyordum. İstemeye istemeye eşimi de zaten astsubaylıktan ayrılmasına çok üzüldüm. Ankara'dan Eskişehir'e gelinceye kadar ağladım inanın. Çok. Sonra artık o çiçekçi oldu. Şimdi gene onların yanında, evlatlarının yanında idare ediyorum.